Selamlar güzel dostlarım, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün sizlere hem birkaç tane spot coin göstereceğim, hem bir borsadan bahsedeceğim. Hem de arkadaşlar canlı yayında ısrarla bana sorduğunuz ve gösterdiğim halde gene de abi videosunu çek dediniz. Tüm grafik desenleri, yani otomatik grafik oluşturucudan bahsedeceğim arkadaşlar bugün sizlere. Bu otomatik grafik oluşturucuya nasıl ulaşabilirsiniz? Onlardan da kısaca bahsedeceğim. Ücretsiz olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü TradingView'in kendi özelliği arkadaşlar. Ama bakacağız, şu anda benimki premiumlu. Günün sonuna doğru da, yani videonun sonuna doğru da premiumsuz bir hesaba geçip bakalım onu alabilecek miyiz arkadaşlar? Hep beraber kontrol edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu nasıl başlıyor? Buna nasıl ulaşabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Püf noktalar var. Bunları sakın ama sakın kaçırmayın arkadaşlar. Videoyu baştan sona izlemeniz sizin için yararlı olacaktır. Bunlara geçmeden önce de sizlere geçen gün arkadaşlar Telegram'dan bir şey bahsettim. Bu Telegram'dan bahsettiğim olay neydi? Dedim ki arkadaşlar ben borsaların coinlerini toparlıyorum. Hangi borsaların coinlerini toparlıyorum? Böyle daha düşük olanların, hani Binance'ın mesela şu an toplamama gerek yok. BNB olmuş kaç dolar yani? O çıkışı 30 dolardı, şu anda 600-700 dolarlarda arkadaşlar. Yani böyle coinleri değil, hani daha pump yapmamış, pump yapacak coinleri toparlamaya çalışıyorum. Mesela MX token arkadaşlar, MEXC'nin kendi token'ıydı. 0.84'ten alıp 3.2'den veya 3.5'ten satmıştım arkadaşlar. Telegram'da bunların kanıtlarıyla göstermiştim sizlere geçen gün Telegram'da. BGB yani Bitget'in kendi token'ı arkadaşlar. 0.40'tan 0.35'ten bas bas bağırmıştım. Arkadaşlar ben alıyorum. Bakın adamlar bunları yükseltmeyi planlıyorlar. Sizler de bilginiz olsun demiştim. 7.5-8 civarı arkadaşlar ben de o kripto parayı elimden çıkartmıştım. Tam 24.000 adet vardı arkadaşlar elimde. Hani güzel bir parayla onu da satmıştım. Şimdi geçen Singapur etkinliğinde arkadaşlar Token 2049'da bu borsayla karşılaşmıştım. XT. Yani gene bunlar Singapur tabanlı ama adamlar Hintli gibiydi. Tam böyle orasını çıkartamadım. Şimdi adamlar neler olduğunu bilmiyorum. XT token arkadaşlar o zamanlar konuştuğumuzda adamlar demişti ki yani 2-3 dolar bandında ama biz bunu hedeflerimiz var 11,5 dolara kadar da yükseltmeyi planlıyoruz demişti. Orada da stabil hale getirip daha da yüksek tırmandırmayı düşünüyoruz demişlerdi. Arkadaşlar benim konuştuğum zamanlarda 2-3 dolarken hani adamlar şu anda notlarıma baktığımda, kontrol ettiğimde direnç noktaları ve oraları aşarsak buralara gelebileceğimizi söylemişlerdi. Ben de video kaydından not alıp şu anda sizlere gösteriyorum. Ben de analiz yaptığımda evet bu noktalar gerçekten güzel direnç noktalarıymış. Oraları aşıldıktan sonra da gelecek direnç noktalarını tekrardan sizlere göstereceğim. Yani şu anda 3.9, 4.36, 5.22 yani şu bantlarda, yani şu sıralarda, şu saatlerde gene bir alım yaptım arkadaşlar ben. Ve sizin bence tahmini olarak arkadaşlar 4.81 ile 4.66 noktaları güzel bir destek, makro destek olarak da karşımıza çıkıyor. Şimdi direnç noktalarımızı tazelediğimiz için 8.23, 9.28 ve 11.44 olarak da karşımıza gene çıkıyor arkadaşlar. Bu noktalar çok çok kritik olacak bizim için. Ne oldu? VIX'i mesela ben 0.02'den aldım.
Adam bir anda 0.04'e fitil attı. Ve mumu hala orada duruyor arkadaşlar. Yani o yüzden bu borsaların sağlam mı değil mi önce onu kontrol etmemiz gerekiyor. Ondan sonra da hani ufak bir marjin ile giriş yapmanızı düşünebilirsiniz. Bunlar hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar anlık yapılan analizlerdir arkadaşlar. Kendi stratejinizi oluşturarak işlemlere sizler de giriş sağlayabilirsiniz. Kripto Market Cap'a baktığımızda arkadaşlar ilk 6'da vadeli işlemlerde görebiliyoruz. Bunun üzerinde ne var? Debit ve Bitget var arkadaşlar. Bitget'te zaten biliyorsunuz çalışıyoruz. OKEx, Bybit, Binance olarak da gidiyor arkadaşlar. MEXC'ye baktığımızda 9. sırada, Gate.io 11, Crypto.com 15, LBank, BingX ve WEEX de arkadaşlar 20. sıralarda yer almakta. Hani Kripto Market Cap'ta da bence yüksek bir market hacmine sahip arkadaşlar. Bunu da gene göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ve şu anda da arkadaşlar kampanyaları var. Kampanyalarında gene ödül merkezi Türkçe, şu anda tam niye Türkçe onu da bilmiyorum. Hani buradan bir kontrol edebilirsiniz. Hani bakabilirsiniz arkadaşlar. Hani güzel bir hacimli şeyler, etkinlikleri de var. Kaçırmak istemezsiniz belki. Çünkü bizim dostlarımız, beni takip eden arkadaşlar her zaman bilir ki Sex'e başlamıştık bu serüveni arkadaşlar. Ondan sonra WEEX ve şimdi de XT olarak devam ediyor. XT'de de gene para yatırdıktan sonra güzel kampanyalardan paraları kazanıp arkadaşlarımız devamlı böyle kendilerini döndürüyorlardı. Borsayı bu kadar konuştuğumuz yeterli arkadaşlar. Grafiklere geçelim. Grafiklerde şimdi ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Geldiniz indikatörlere. Bakın burada teknik kısmı var. Burada desenler kısmına gelip tüm grafik desenlerine tıkladığınızda lak diye açılıyor her şey. Bakın BGB mesela şu anda karşımızda. BGB'de ne diyor arkadaşlar? Bullish Kazanova değil de <laughs> Bullish Pennant diye bir olay var. Bunlar İngilizce arkadaşlar. Bilginiz olsun, hani Türkçe olarak gözükmüyor karşımızda. Hani ben Türkçe olarak çevirebilir miyiz diye bayağı bir uğraştım ama Türkçe olarak çıkmıyor karşımıza. Bilginiz olsun. Hani stillerde falan her şeyi bir bakabilirsiniz. Sizler de benim gözümden kaçırdığım bir şey varsa bunu muhakkak söyleyebilirsiniz. Peki ben bunun ne olduğunu anlamıyorum dediğinizi var sayıyor gibiyim arkadaşlar. Geldim. Şimdi ne? Boğa bayrağı diye geçer arkadaşlar bunlar. Hani göstermeye bile gerek yok. Biliyorsunuz zaten bunu. Boğa bayrağı diye geçer arkadaşlar burası. Ve BGB'de günlükte boğa bayrağı oluşmuş. Hedefi de arkadaşlar kaç dolar? 14.404. Saatliğe gelelim. Yani 8 saatliğe geldiğimizde bir grafik yok arkadaşlar. Bekliyorum. Evet yok. 4 saatlikte ikili dip mi yapmış? Obo mu ya? Tobo mu yapmış? Aynen Tobo. Tobo yapmış arkadaşlar. Tobo'daki hedef de 9.29. Yani bu Tobo'nun şu anda kırılım olarak arkadaşlar şöyle bir desen oluşturmuş bizlere. Bakın bu desen üzerinde retest hareketini gerçekleştirdikten sonra biz işleme girip o şekilde devam edebiliriz. Daha bir oluşan Tobo'da yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. 3 saatlik grafiğe bakıyoruz. 3 saatlik grafikte düşen kama var. O da hedefine ulaşmış derecesine diyebiliriz yani. Burada hedefe ulaşmış arkadaşlar. Kaçmış? 7.66. Burada bize kaç göstermiş?
7.50 küsür bir şeyler arkadaşlar. Bir saatliğe geldim. Bir saatlikte işte bayağı bir grafik gene gözümüze çarpıyor arkadaşlar. Bir tane ne var? Bu neymiş? Bu da gene Tobo. Bu kama. Düşen kama ama bu bayağı bir geçmişten gelen bir düşen kama arkadaşlar. Top 1, top 2, top 3 şey var. İkili tepe var arkadaşlar. Bunun hedefi de 5935. Hani şurada bir ikili tepe formasyonu da gene gözüküyor. Bunun da retest bölgesi arkadaşlar 6319. Buraya gelip bir retest yaptıktan sonra da devam edebilir. Ama maksimum TP'leri hiçbir zaman beklemeyin arkadaşlar. Sizlere nacizane benim tavsiyem. Hani buraya gelip de maksimum TP değil, hani %50'sinde %20'sinde mesela çıkmanız gerekiyor. Biraz da piyasayı okumanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi BTC ne olacak mesela? BTC'de bir Fibonacci'yi tamamladı ve düşüşe geçti. Ben short işlemdeyim. Evet, short işlemdeyim şu anda ben. Long'um vardı. Long'umu 96.700 üzerinde kapattım. Telegram adresinden de bunu doyurdum. 96.700'de kapattım arkadaşlar. Dedim ki bunun üzerinde bir kapanış gelmezse düşüş olma ihtimali var dedim. O yüzden de short işlem girdim ben buna. Ne olacak şimdi? Biraz da piyasayı takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Piyasada mesela BTC ne demiş bizlere? Düşen kama var. Hedefimiz neresi? Bizim 104.700. Sen bunu 100.000'e kadar çıktı varsay. Yani çıkacak varsay arkadaşlar. Burada düzeltmeler yapa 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 kademeli olarak 104.700'e gelebilir. Spot mantığı bu grafik desenlerinde çok ama çok işinize yarayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Mesela Sole günlük bakalım abi. Sol'de ne diyor? Düşen kama var. Abi buradan diyor ki benim hedefim 297 dolar. Sen bunu spot mantığıyla aldın. Buradan aldığını varsay ya. Bak nerede lan mıknatıs? Şuradan aldığını varsay. Buraya kadar geldi. %59 ya %60 yapsın. Sen %30'da şu kırılımdan sonra mesela %25, %30'da TP al. 100 dolar yatırsa 26 dolar cebine kar kalır. 2-3 gün sürer ama risksiz olarak devam edebilirsin. Yani spot arkadaşlar vadeliden daha az riskli. Hani az paranız varsa ve fazla ilgilenemiyorsanız spot sizin için daha yararlı olacağını düşünüyorum. Mudeng mesela geldim günlükte abi ne var? Bu ne? Ay bayrağı var. Ay bayrağında maksimum targetlar zaten hepsini birbirine hedeflemiş 0.0347. Ya buraya kadar düşebilir mi abi sen? Ya sence bir düşün bakalım bak burada bir düşün. Bak ikili tepe var. İkili tepenin formasyonu, düşen bayrak, işte kamalar, cartlar, curtlar hepsi var neredeyse. Üçgen bir daralan üçgen bile var yani. Hepsinin sonucunda sana diyor ki buraya kadar düşme potansiyeli var. Sen burayı bekleme ya. Sen 0-100'ü bekle mesela atıyorum. Yani buraya kadar düşebilir diye düşün. Yani komple düşecek diye bir şey yok. Yeni bir formasyon oluşur şurada. Ona yapmaya başlar arkadaşlar. AVAX ikili tepe vardı. Sonra ikili dibe doğru dönüyor. Bakın ikili tepe vardı arkadaşlar. Target bölümü neresiymiş? 23.634. Sen bunu 23.634 değil de gel burada 27.30 de yani en kötü. Hani buraya kadar düşeceğini varsay. Mesela burada ne var? Kama var. Ne var? İkili dip var. Gel abi ikili dipin seviyesi neymiş? 57.300 50.377.
Kama'nınki 64. Ya sen bunu 57 değil de de ki sen 55, 52 buralarda kapat. Sallıyorum. Bak sallıyorum. Hani geldin buradan aldın spotu. %60 sana veriyor. Lan diyor, ben de daha demin ne dedim? %30 ideal. 48 dolara geliyor. Ben de dedim 52'de çık. Sallıyorum yani. Bunlar gene analizleri yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani tek sadece formasyonlarla olmaz. Bizim Fibonacci'miz var. Biliyorsunuz Fibonacci. Mesela şurada düşen bir oluşum var ve bu oluşumu da gerçekleştirmiş. Ne olacak abi buradan sonra? Yükseliş beklenebilir yani. Bak tekrardan şurada da bir düşüş var. Bunu ne yapmış? Bu da gelmiş arkadaşlar. Tamam, düşüş Fibonacci'lerimiz bitmiş. Artık yükselen Fibonacci'ye dönmemiz gerekiyor ama şu anda yükselen bir Fibonacci'miz yok. O yüzden bizi destekleyen bir yapı da yok. Ama sadece formasyonlara ben abi formasyon yapacağım, spotla devam ederim diyorsan yani bu uygun sana. Sui. Ya geçen de biri çıktı. Sui'ye bir şey dedi ya. İsmini bilmiyorum arkadaşım da. YouTube'da karşıma short, Reels'lerde short videosu karşıma çıktı. Sui en sağlam kripto para. Düşüşlerde bile yukarıda kalıyor. Çok büyük yukarı tepki alıyor falan filan dedi de ben anlamadım. Sui'de pek o kadar böyle büyük bir tepki yok arkadaşlar. Hani bakalım ne zaman? Kasım'dan, boğanın başlangıcından %80 yapmış. Öyle o şu an bir yükseliş yok. Gel abi Uslink'e sana yükselişi göstereyim. Uslink'i bas bas bağırdım sizlere hatırlarsınız. Pepe günlükte bir şey yok. 8 saatlikte bir şey var mı? Var. Evet bak 8 saatlikte mesela ne var arkadaşlar? Bir daralan üçgenimiz var. Bir de ne varmış burada? Obomuz varmış. Obonun hedefi neresi? 114 bir şey. Yani bayağı bir gidiyor arkadaşlar. 114'e kadar bir düşüş gerçekleşebilir. Ve iki hedef de aynı değil. Bir de aşağıda var arkadaşlar. Bu neydi? Yani üçgenimizin daralan noktasından düşüşünü veriyor arkadaşlar bize burada. Hani bunun hedefi de bayağı bayağı düşük ama ben o kadar büyük hedeflerin düşeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Yani çok böyle bir düşüş, çok böyle bir ani yükseliş. Yani formasyonlar gösterir, formasyon yarısında durur. Yani 3'te 1'inde durur, 3'te 2'sinde durur. Yani 3'te 3'ünü çok az yapan formasyon vardır. Yani tamamını çok az yapan bir formasyon vardır. O yüzden %100 bir güven her zaman sıkıntı arkadaşlar formasyonlar için. Ha, bu kadar yeter. Bir de şeye bakalım. Ücretli mi ücretsiz mi? Hemen onu bir kontrol edelim arkadaşlar. Şimdi burası benim ücretsiz yerim arkadaşlar. Nasıl yerim hemen onu da söyleyeyim sizlere. Spot için benim yaptığım ayrı bir hesabım vardı arkadaşlar TradingView'de. O ücretsiz mesela. Hani Bombe, Pepe mi falan yani gidiyor işte yani biliyorsunuz zaten onları. İzlemediyseniz de muhakkak izleyin arkadaşlar. Hatta girişe tekrardan geldiler, bilginiz olsun. Şimdi göstergeler kısmına geldik. Teknikler kısmına geldik. Desenler kısmına geldik. Tüm grafik desenleri dediğimiz anda lak, evet düşündüğüm şey çıktı arkadaşlar ortaya. Premiumlu hesap lazım buna biliyorsunuz minimum. Şimdi yükseltin dediğimizde ne oluyor peki? Olmayan özel abone. Yani planlar var. Yani şu anda ben Karadağ'da olduğum için arkadaşlar Euro olarak çıkıyor. Sizlere dolar olarak çıkabilir. Hani o artık size farklılık gösterme imkanı var. Yani premium. Evet, en yükseği olan. Ben 60 dolar diye hatırlıyordum bunu. Hani ben en yükseğini kullanıyorum arkadaşlar yıllık. Ama indirimli olarak yalan olmasın 15 veya 20 dolara kullanıyorum arkadaşlar ben bunu. Neden? Kasım indiriminden yararlanmıştım. Hatta sizlere de söylemiştim arkadaşlar. Bak TradingView'de Kasım indirimi var. Bunu değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar biz nereden para kazanıyoruz? Borsada. Kriptodan para kazanıyoruz. Kriptoyu en iyi analiz yapmak, hani en iyi paraları nasıl kazanabiliriz? Analiz yaparak. Analiz nereden yapıyoruz? TradingView'den.
Yani biz TradingView'e 15-20 dolar vermemiz aylık bence bizi bozmaması lazım. Neden? Çünkü sen buradan zaten dolar kazanıyorsun. Dolar da buraya 15-20 dolar bence pek şey yapmaz. Daha iyi para kazanmak istiyorsan da biraz elini cebine atman gerekebiliyor. O yüzden hani buna bence premium uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. Hani TradingView'in açıklamasını linke bırakmayacağım. Hani siz zaten biliyorsunuz, kullanıyorsunuz da. Bence indirimi gördüğünüz anda yapışın derim arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. İnşallah sizlere yardımcı olabilmişimdir. Allah'a emanet olun. Bay bay dostlar.